Misafirim Gençlik ve Spor Bakanı Suat Kılıç. Benim için aslında onun bir bakan kimliğiyle değil de bir arkadaş sıfatıyla burada olması çok güzel bir şey. Bir devlet adamı olarak görev ve sorumlulukları çok büyük. Geleceğimizi emanet edeceğimiz vatana ve millete sahip çıkacak çocuk ve gençlere hizmet etmek gibi kutsal bir görevi var.
Dağda bıçak çok anlam ifade ediyor.
Elimize ikimiz de bir şey söylemeden aldık bıçakları. Bir şeylerle uğraşıp oynayıp duruyoruz. Baksın çocuk.
Valla bayağı kesici yani. Elimden düşer düşmez pantolona saplandı.
<laughs> Ucu bayağı sivri. O çok özel tasarımlı bir bıçak.
Bunun benim bundan bir tane de çekmecemde var. Senin bana getirdiğin bıçak.
Evet, aynından. Malzeme de aynı. Geyik boynuz sapı.
Hmm. Ama şey sağlam, el tutuşu iyi, kaymıyor elde.
Evet.
Şimdi buralarda gezerken ben hep aklıma tarihten hikayeler geliyor. Biraz bölgenin hikayelerini okudum.
Anlatsanıza ya, çok merak ediyorum. Şimdi bir de sizden dinlemek istiyorum. Çünkü bu yörenin çocuğusunuz siz de.
Milli mücadele tarihi tabii çok önemli. Özellikle Atatürk'ün, Gazi Mustafa Kemal'in diyelim henüz Atatürk olmadan önce 19 Mayıs 1919'da Samsun'a çıkışından önceki tarihsel süreçte burada yaşanan bir çetelerle mücadele dönemi var.
Hı hı. Bu Nebiya çeteleri dedikleri şey mi? Oradan mı geliyor?
Nebiyan çeteleri bu bölgedeki köylülerden kaynaklanmayan ama köylerin yerleşim alanı dışındaki yerlerde oluşan çeteler, genellikle de azınlık grupların çeteleri ve o çetelerle mücadelede öne çıkan bir simge isim var.
Aha.
İsmini duyduğunda çok şaşıracaksın. Fatma Çavuş. Kimilerine göre Kara Fatma.
Çavuş Fatma.
Genç bir gelin aslında, at üstünde, siyahlar içinde kıyafetleri, tüfeği omuzunda.
Aha.
Bu bölgedeki erkeklere liderlik etmiş. Çetelerle mücadelede. Anadolu'da istikrarın tamamen kaybolduğu dönemler, işte İstanbul yönetiminin Anadolu'da maalesef orduların dağıtılmasından dolayı istikrarı sağlayamadığı yıllar ve yine yerel güvenlik birimlerinin de işte Çanakkale'deki mücadeleler, Sarıkamış'taki mücadeleler, Hicaz cephesindeki savaşlar, Trablus cephesi, bölgenin bütün delikanlılarının neredeyse ya şehit olması ya askerde silah altında bulunmasından dolayı bir yalnızlık var.
Aha. Elden gittiği dönem. Hepsinin cephede oldu. Aha.
Ve o süreç bir kadın kahraman çıkarmış ön plana.
Nene Hatun gibi bir şey herhalde değil mi?
Nene Hatun gibi denebilir. Nene Hatun tabii Erzurum'un Rus işgaline maruz kaldığı yıllarda çok simgeselleşen bir isim.
Erzurum.
Fatma Çavuş da burada Rum çetelerine karşı mücadelede simgeselleşen bir yerel isim. Ben hatta 19 Mayıs ilçesinde yeni bir Anadolu Lisesi yapılıyor şu an. Dedim bu Anadolu Lisesi'nin adını biz Fatma Çavuş Anadolu Lisesi koyalım. Burada okuyan çocuklar sorsunlar, merak etsinler.
Çok güzel. Hayırlı olsun.
Kim bu Fatma Çavuş? Niye Fatma Çavuş? Neden Fatma Çavuş? Birileri de çıkar belki hikayesini anlatır. Şeyde çok üzülmüştüm. Çanakkale'de Seyit Onbaşı var mı yok mu tartışmaları yaşandı bir ara.
Var mı yok mu tartışmasının arka planındaki esas boyut şuydu. Bir insan bedeniyle 200 küsur kiloluk bir bombayı kaldırıp da top mermisine yerleştirmek mümkün değil. Bu aklın alabileceği bir şey değil. Oysa Çanakkale'yi detaylı okuyanlar görecektir ki Çanakkale zaten aklın alabileceği bir savaş değil. Mermisi olmayan, cephanesi olmayan, lastiği olmayan kamyonlarla kazanılan bir savaş olur mu? 250 bin delikanlının hayatını kaybettiği bir savaş. Bambaşka bir hikaye.
İyi, bunu görüyorum.
Hava kararmak üzere.
Artık bir şeyler girişelim yapalım mı?
Bir şeyler girişelim derim.
Acıktık. Herhalde siz de acıktınız.
Ben de acıktım. Bir, ikincisi hava iyice karardıktan sonra ateşin ışığı yeterli olmayabilir. Elektrikten bahsediyoruz ama dağda elektrik yok.
O zaman siz
Bıçağım hazır.
ne varsa girişin orada. Ben de çayla ilgileneyim, olur mu?
Hemen başlayalım.
Tamam.
Haydi bismillah.
Ona ne yiyelim diye sormuştum. Canım köz ateşinde menemen çekiyor, özledim. Ve iyi de yaparım demişti bana. Şimdi getirdiği malzemelerle bir menemen yapacak. Kayın odunu közünde, döküm tavada, mis gibi köy tereyağı, yerli tohum soğan ve domatesle. Ben de kuşburnu, tarçın, karanfil ve nar çiçeği ile bir çay demliyorum. Ahşap bardaklar, közde yapılmış lezzetli bir menemen, yine muhabbetle lezzeti artan bir ateşbaşı yemeği. Tanıdığınız kimliğinin ve kişilik yapısının dışında onun ayrıca hiç bilmediğiniz bir yönü var. Belki dahası da vardır ama benim alanımla ilgili olduğu için söylüyorum. O da doğa aşığı bir serüvenci. Bıçak kullanmayı, dağda kamp yapmayı, doğadaki insanların kültürlerini araştırmayı ve ormanlık alanda gezmeyi çok seviyor. Ayrıca doğa konusundaki bilgisi de yabana atılır gibi değil. Bir gece yarısı iki oğluyla birlikte karda bir süre iri bir kurdun izini takip etmiştik. Doğruyu söylemek gerekirse babalı oğullu o işten ne kadar zevk aldıklarını gördüğümde şaşırmıştım. Ve hoşuma da gitmişti. Şimdi o bu yönüyle burada. İki arkadaş olarak birlikteyiz.
Toprakla ilgili Aşık Veysel bir Anadolu filozofu olarak o gönül gözünün derinliğe sirayet eden yapısıyla çok güzel bir dörtlüğü var. Karnın yardım, kazma inan belinen, yüzün yırttım, tırnağınan elinen.
Elinen.
Gene karşıladı beni gülinen, benim sadık yarim kara topraktır. Toprağa ne kadar zulmedersen et, toprağa ne kadar kazarsan kaz, eşersen eş, toprağın gene insana verdiği gül, güller, karanfiller, çiçekler, bereket, bolluk. O nedenle benim sadık yarim kara topraktır diyor.
İnsanın gözüyle değil gönlüyle gördüğünü.
Tabii gönül dünyasına hitap ediyor. Hayattayken bereketiyle veriyor toprak, doğurgan, üretken, sonsuz. Verme gücü var, Yaradan'ın inayetiyle, takdiriyle, o bereket Allah'tan. Ebedi aleme göçtükten sonra da toprak tek sığınağımız. Yer üstünde kaldığımızı düşünsene, defnedilecek bir metrekare küp, bir metreküp toprağımızın olmadığını. Toprak gene ebedi hayatta Yatak yorgan.
Şu an şu gün karnımızı doyurduk yine topraktan.
Hepsi topraktan. Elimizi sildik topraktan.
Yosun yani burada yediğini böyle temizliyorsun.
Ormanda peçeten yoksa <laughs> yosunlar en iyi dezenfektan.
<laughs> Ya insan hayatı tutan şey şuradaki ve şuradaki değil mi?
Evet.
Toprak benim için bir tutkudur. Çünkü her şeyin ondan geldiğini biliyorum. Ancak bu tutkunun bilgisayar oyunlarıyla, USB'lerle veya CD'lerle gelmeyeceğini hepimiz biliyoruz. O kişiseldir. Tutku toprağın kendisinden çocukların çamurlu elleriyle çıkar. Çayır çimen lekeli giysi kollarından geçip yüreğe varır. Çevreciliği ve çevreyi korumak istiyorsak, asıl soyu tehlike altında olan doğadaki çocuğu korumalıyız.